Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni bir eğitim videosuyla yine baş başayız. VMware E S X Server nedir diye bakacağız. Ee, hep beraber inceleyelim. Arkadaşlar, bu sayfayı bulmanız biraz zor olabilir. Çünkü e, bunu yazdığınızda, nedir diye yazdığınızda karşınıza İngilizce cümleler çıkıyor. İngilizce yazılmış bilgiler çıkıyor. Ben size Türkçesini buldum. Ee, beraber okuyalım. VMware bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulmuş bir şirket ve ilk ürünü hepimizin de bildiği VMware Workstation'dır. Bu ürün P C'lerimize kurduğumuz ve Windows ile aynı zamanda diğer sanal P C'lerin çalışmasına olanak sağlayan bir yazılım diyor arkadaşlar. Ee, yani diyor ki Windows'la beraber çalışan bir yazılım. Ee, arkadaşlar ben size şu, şöyle ineyim. Önemli yerleri okuyayım. Çünkü e, bu başlığı yazdığınızda karşınıza hep İngilizce cümleler çıkıyor. Ben size Türkçesini buldum, araştırdım biraz. Bunu yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa buradan şöyle okuyabilir. Ben indiriyorum. Şöyle aşağı doğru indiriyorum. Okumak istediğiniz yerde durup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tek tek okumayalım. Sizi de boş yere yormayalım. Ben size Türkçesini buldum. İşte burada arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. İstediğiniz yerde durdurup okuyabilirsiniz. İyi günler, sağlıcakla kalın.